Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A02s ön kamera değişimi yapacağız. Öncelikle cihazımızın arka kapağını çıkarmamız gerekiyor. Arka kapağını çıkarabilmek için de cihazımızın sim kart tepsisini yerinden çıkarmamız gerekiyor. Daha sonra arka kapağını açabilmek için tırnak yardımıyla
Adam böyle bir geçmiş olması gerekiyor. Birini tanımalı gerekiyor. Doğru.
gördüğünüz gibi anakart üzerindeki vidaları tek tek söküyorum.
Neyse konuya devam edelim. Şimdi adam şimdi karısını aradı. Kadın çok akıllı ama tabii zaman aşımı ve hani dedim ya mesela toprağımızı sakız çiğnerken ben anladım ya. Şimdi o şeyde mesela yağmur yağdığı zaman kadın kaç tane adam rahatsız ediyor, kadın hemen çözüyor dediğim gibi bu güzel konuya devam ediyor. Tamam diyor ki peki nedir konu?
Bakıyorum herhangi bir cıvata falan kalmış mı, kalmamış mı diye.
Lütfen kimse söylemeyeceksin. Hayır diyor, hiç kimseye söylemiyorum. Peki diyor, ben sana bunu söyleyeceğim. Bu önemli mi? Bir saniye. Ne yani buyurun. Sağ olasın. Ben bunu konuşuruz. Ben şu anda yükleyemem. Akşama ararım. Çünkü senin tarifen farklı ya. Sana da yükleyemem. Tarifeler değişti, akşama ararım. Tamam mı? Sen tarifeleri biliyorsun. Hı hı. Evet. Vallahi söz verdim diyor. Yemin ediyor. Hiçbir bu adam
Evet, gördüğünüz gibi ön kamera bu ama ön kamera herhangi bir problem yok. Tekrar yerine takıyorum.
Diyor. Tamam diyor. Her şey bilmiyor.
Daha sonra arka kamera da burada gördüğünüz gibi.
Adam dedi Allah bunu zaten diyor. Ben hata yaptım.
Şunlar.
Tabii ki hata yaptım. Bu hatanı düzeltmek için bir şey yaptı. Hata yaptı. Ama o bırak beni öldürme,
Lensi de burada arkadaşlar. Kamera lensi. Böyle kapakla bir değişiyor.
bu damatlar
Daha mantıklı. İsterseniz böyle de değiştirebilirsiniz ama kamera lensi bu kamera beraber değiştirdikten daha sonra daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum.
olabilir mi? Adam tabii diyor, haklıymış diyor, diyor. Aradan zaman geçiyor, damat çıkıyor. Herkes içeride bakıyor ki benim diyor, bu adam beni öldürecek. Anladın mı? Hani o damadı onu ele verdi. Yani şimdi derler ki bu bizim konumuzla ne alakası var? Alakası şu. Hani diyelim ki ben seninle bak bir bağa gittiğim zaman sana aklıma geliyor. Mesela söyledim ya toprak sakız çiğnerken aklıma geliyor diyor musun? Şimdi hayır. Hep nasıl mesela konunun alakası var değil mi? Yani biliyorsun ben böyle söylemek istiyorum. Hakim tabii ki böyle fazla bilgi yoktur. Evet, sesi güzel geliyor mu? Şu an bir saniye, telefonu çıkarayım bir saniye. Açarım şimdi. Şu an nasıl?
Biraz daha mı iyi? Yok. O zaman öyle yapalım, tamam. Şu an nasıl? Boğuk mu geliyor? Tamam. Sağ olasın Ayten, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.